That's just what I was going to say.
Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. En son bir saniye. Heh, tamam, neyse buradaydık. Ee, farklı sev, yani kendi aldığım save'den girmemişim. Bu save'den, otomatik save'den girmişim. Olsun.
Do you remember the way to the witch's house?
Şimdi evet, buraları
Yes. The woods with the blood red leaves. South of the lake. I know just where to go.
evet. Tamam, bunu aldım sayılıyor.
Hope she made it back from Alfheim and can bring Mimir back. He seemed nice.
Şu çocuk,
Before you cut off his head.
ha tamam. Evet. Bunu merak etmiştim. Tamam. Çok güzel bir özellik edindik. Ee, şu T ile değişiyordu. Bunun skill'i yok mu? Bunun var sadece. Okey, tamam. Buradan portalla şeye geçeceğiz. Ben her yere gidebiliyor zannediyordum ama sadece böyle yerlere geçiyormuşuz. Oha, çok güzel.
Look at this place. This must be a branch of the World Tree.
Boy, stay on the path.
Right, right, I know.
Oha, bayağı aşağı düşüyor. Demek ki yüksekteyiz biraz.
Can't believe it was Baldur that came to our house. The Aesir god. Baldur! And you fought him and won!
E tamam, o zaman en yüksek yer burası. Buradan atalım şuraya.
Yes.
One of Odin's sons, Thor's brother. And now he's hunting us with his nephews. Why is this happening?
If we can raise the head, you can ask him.
Okay.
Bayağı
You know, it's silly, but I secretly hope we find a giant somewhere in that mountain.
atmosferden çıkacağız az daha gider.
I guess they really did leave Midgard, except for the serpent.
Burası neresi ya böyle? Çocuk, sen biliyor musun?
Maybe the last of his kind.
Baktın mı ortadaki bir şey ışık saçıyor.
Are you the last of your kind too? Is that why you don't like to talk about the...
Bu ne ya?
My kind.
I mean, in your family. Before Mother, where you came from. Mother, father?
Now is not the time for that.
Çıkamıyorum yukarı. Oha, kendi kendine durdu.
Yes, sir.
Yani burada ne var merak ediyorum.
We jump.
Really?
Şaka mısın ya? Portaldan geçseydik.
Bad idea!
Bence ha. Yanlış fikir değil mi? Denemek istedim. Denemek istedim, güzel oldu.
Brok!
Yani şu an Küba kahvesi içiyorum. Gerçekten harika.
Brok!
What? I'm on a fucking break. Don't hear me screeching at you whenever you're twiddling your short and curlies.
Leave him, boy.
No, Fat.
Kahve içmeyi sevenlere cidden tavsiye ederim.
Well, you already soiled my solitude, so you may as well join me.
Küba'yı, Kenya'yı,
You're not hungry.
Good.
ee, Kolombiya zaten klasik.
It's not what I was offering.
Normal bir tadı var.
Saw your brother again.
Congratulations. And I'm sure you'll let him go and roger my axe good and plenty again. Hmm? Let's see the damage.
Endonezya biraz serttir. Her, her bu baltayı verdiğimizde bir şey yapıyor.
Canker throat wouldn't know proper weight and balance if it were dangling off his chut. Hmm. He eating well enough?
I guess.
Good.
Bravo, cidden
All better.
inanılmazsın abi. Brok abi gerçekten inanılmaz birisi.
Now what the fuck else you want, huh?
Ba- başka bir şey istemiyoruz abi. Sen teşekkür ederim, eyvallah.
Times he gets so wrapped up in his work since he hasn't the sense to sip a sup.
Eyvallah, biz şu kapıdan çık gidelim. Sağ olasın.
And if he does
Yine çıkar karşımıza burada bir şey.
Boy, what is the path back to the witch?
First we need to find a boat.
Tekne mi? Bu ne?
Oh, guess we're not going back to the witch just yet.
Cadının yanına nereden döneceğiz? Dönelim. Al, bulduk tekneyi. Nereye gideceğiz?
Do you remember the way back to the witch from here?
That way, behind the big statue of Thor.
Nerede Thor? Thor nerede oğlum?
Did you see something out there? That tower.
I, I see no tower.
Maybe I'm seeing things.
Şimdi ben, ben de gördüm. Yalan söyleme oğlum, gördün işte. Şimdi Thor heykelini tanımazsam biraz üzücü olur bu durum ama. O bu ne lan?
I wish we could have gone on a trip like this with Mother. She could fight, couldn't she?
Burada heykeller var.
Yes, she fought.
Şu Thor oluyor galiba, değil mi?
Beautifully.
İnşallah yani. Bilmiyorum. Ee, Thor'un çekici olması lazım bildiğim kadarıyla.
I wonder if the World Serpent even knows part of his body's lying over here.
Aa, bir dakika, beni yönlendirmesini takip edeyim.
Beni böyle yönlendiriyor.
So, know any good stories to pass the time?
What kind of story?
I don't know. Mother always had stories. Weren't you told any when you were a boy?
There was a man I knew of long ago. His stories were brief and purposeful.
Sounds fun. Do you remember any?
Huh. There was one that concerned a hare and a tortoise.
Like the witch's house?
Unlikely.
So what happens?
They wager on a race between them. The hare is too confident of victory and foolish, while the tortoise is steady and disciplined. The tortoise wins.
You haven't told a lot of stories, have you?
Ya eyvallah, bölge keşfedildi de ben Thor'un heykelini falan görmedim burada. Neyse, burayı boş verelim. Ben mi körüm yoksa fark edemedim mi yani? O heykelin olduğu yere gittim, orada ya şu Thor değil zaten. Ha Thor, ha Thor abi orada. Köprüden göremedik ki orayı.
That's some statue. Who built it, you think?
Ben yaptım.
I do not know.
Ne yapacağız? Altından falan mı geçeceğiz böyle? Ezbere gidiyorum. Bir ışık falan. Senin ışık kokun yok mu? At şey, aydınlat etrafı ya. Kocaman heykeli bulamadık ya valla. Yazık bize. Abim yani koskoca Kratos'un şu şey itemiyorsun ya.
Hey, we can talk here. Huh?
The water dropped.
When the serpent rose. Right. I knew that.
Lan buydu pardon. Heh. Gel çocuk.
I know she's really powerful, but you really think the witch can bring a head back to life?
Aa, kafa duruyor burada ya.
She seems competent in her craft, and we have nothing to lose.
Of. Unutmuştum ne güzel onu.
If she can't bring it back to life, can we keep the head?
Kafa taşıyoruz gerçekten. Bu ne ya?
No. But you may feed it to the fish.
Okay.
Garip bir mağara cidden. Bu ne? Geldik mi? Ha. Yani evet. <laughs>
And now the door's gone. The witch's turtle must be standing up. So how do we get back up there?
Çıkarız biz, sen rahat ol, sen şu oku, şuraya bir ok at bakalım ne olacak. Hmm. Benim baltam nerede? Şimdi çocuk bir de şuraya ok at. Çok iyi. Bakalım buradan şöyle atlayalım.
Atreus, to me!
Şimdi bir şey olur yolda falan kontrol edelim. İyi, inmeyecek miyiz aşağı? Ee. E o zaman buraya niye geldik? Şu kırılmıyor mu? Kırıldı da. Ee. O zaman bunun amacı ne? Şurada sarı bir şey var. Şurada sarı bir şey var. Artık böyle bakıyorum ya oyuna. <laughs> Yok ya, gerek yok. Şimdi. Aa, burada bir şey var. Oraya nasıl gideceğiz? Şuraya ok at. Değiştir.
She must have some way of getting back to the surface without standing.
Keep looking.
Oğlum bu ne? Kalkan, kalkanı falan var. Şunu ok atsana. Ultini at şuna.
Başka var mı? Lan bu var mı? Sen şunu ok at. Garip. Garip bir dövüşte. Evet. Gel hocam. Her yola bakmak lazım ya burada. Neyse. Bir bakalım.
I bet this'll lead out.
Dur ama bir, bir çıkmayalım dışarı. Bir çıkmayalım. Şu. Şuradan yol gidiyor çünkü. Bu ne? Şuraya bir... Çocuk neredesin ya? Ya bu çocukta harbi kafa yok ya. Neredesin? Aynen atarsın oradan oku.
Another cipher piece. I'll see what I can fit together.
Neyse gel çocuk yukarı çıkalım. Bak burada bir şey yazıyor. Okuyabiliyor musun bunu?
Turn back Aesir. Guess the gods aren't welcome here. <gasps> There he is! I hope he remembers us.
Farklı bir rota izledik bu arada giderken ama.
How's it going, Charlie? Is your witch friend here?
What is that name?
That's what he told me it was. Or what it sounded like in my head, anyway. Charlie.
Focus up, boy.
Bak şunu ok at bir şey yap. Oha.
I think I'm getting the hang of this.
Can yok mu ya? Alış tabii çocuk. Çok oha. Çok zor bir şey yapmıyoruz ya. Sadece biraz canımız azaldı.
Father, she is here! It is so good to see you again.
Bir kapıyı çalsaydık.
I knew you weren't dead.
Bir nasılsın derdik.
<laughs> Hello.
Oh, can you bring a head back to life?
Aynen. Böyle sor zaten.
I'm not sure I understand what... Wait. Where did you get those? The arrows. Give them to me, now.
They were a gift.
Do as she says, boy.
These arrows are dangerous. They're wicked. You find any more, you destroy them, understand? Do you understand? Say it!
I understand. If I see them, I'll destroy them.
Niye, niye kızıyorsun ablacığım, anlatsana.
It's all I ask. Forgive me. Please, take my arrows in their place. I have no need for them anymore. <sighs> Now, what's this about a head?
Zaten rengi bir tuhaftı.
Do you have any idea who this is? Did you kill him?
At his request. He claimed you could revive him.
Me? Are you sure you heard him right?
Please?
İstediğimiz şeye bak kadından ya.
Take him to the table. Hey, Miller. It's been a long time since I've practiced the old magic. Hold him there. Let's have a look. Well, thankfully his head hasn't decayed much and his brain is still intact.
Sihir dedi ya.
Nice clean cut. Cutting off his head of all people. I sure hope you know what you're doing. Now, hold his head under the water and don't let go. I mean it.
Aynen abi.
That's enough.
It worked!
Let me see him. Mimir, you there?
Yes.
Good.
Oh. Hello, Freya. Been a long time. You look well.
What I did, I did for them. As far as I'm concerned, death suits you better.
I'd bow if I could, Your Majesty. Forgive me. Had I known the witch in the woods was Freya herself, I never would have suggested this.
Freya? The goddess Freya?
You didn't know either? Sorry.
When word gets out that Mimir is free, the wrath of Odin won't be far behind.
You are God.
Leader of the Vanir once, yes, but no longer.
Oha, demek ki
You did not think it important to tell me.
Are you really going to lecture me about that?
We are leaving, boy.
bu da tanrıymış.
But
Now.
Vay amına. E biz de tanrıyız.
You're welcome.
Demek ki bu kadın o yüzden güçlüymüş. Kratos bunu düşünemedim mi?
how'd you do that?
Bu çok güçlü hani.
We cannot trust her.
Because she's a god?
Have I taught you nothing, boy?
But she's helped us a lot.
She lied.
Some people value their privacy. Best not to judge, brother.
When I require your counsel, Head, I will ask.
Ya abim sen şimdi daha sinir bozucu oldun. Konuşuyorsun bir de ya.
Fair enough. Get me to Tyr's temple in the Lake of the Nine, and I'll get you to Jotunheim as promised.
Odin gelecek sikecek belamızı gerçekten.
We know the temple. What's there?
Nereden gideceğiz?
Only the last living giant in Midgard.
Heh.
Who better to tell us the way?
The world serpent? Wait, do you know how to talk to him?
Indeed. He speaks an obscure tongue more ancient even than these mountains. None are left in Midgard who speak it, except, of course, for me.
You do?
It's true. You wouldn't know it to look at him, but Jormungandr is a sparkling conversationalist.
Neyse arkadaşlar, bu bölüm tam olarak burada bitsin. Bir dahaki bölümde görüşmek üzere. İzlediğiniz için teşekkür ederim.